Sultiş in Bebekleri YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle e, böyle bebek battaniyesi örneği paylaşacağım. Bunu örtüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence bebek battaniyesinde çok güzel olacaktır. Hemen anlatımına geçelim. E, Tunus işidir örgümüz. Hemen başlayalım. Yani bunu da örmek isterseniz bebek battaniyesi olarak e, bebe ipi kullanırsanız çok güzel olacaktır. Hemen geçelim. E, ben e, burada pembe, yeşil ve e, lila bir rengim vardı. Onu kullanmıştım. Şimdi de beyaz, mavi ve bordo kullanacağım. Tığım iki buçuk numaradır arkadaşlar. Her zamanki kullandığım tığım. Bütün iplere aşağı yukarı uyuyor. Hemen böyle bir başlama kilidi yapalım. altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Böyle arkadaşlar zincir çektim. Geri dönüyorum. Birinci değil ikincinin içine bir tane batıyorum ve çektim. Kapatmıyorum burada arkadaşlar. Bunu tığımın üzerinde tutacağım. Üçüncüden bir tane daha tel çekiyorum. Bunun gibi. Gene kapatmıyorum. dört aynı şekilde kapatmayacağım. beş ve altı tane. Gördüğünüz gibi hepsi tığımın üzerinde arkadaşlar. Toplamda başlama telimizle beraber iki, dört, altı, yedi tane olacak arkadaşlar. Toplamda yedi tane. Şu an gördüğünüz gibi tığımın üstünde yedi tane var. Sayalım. iki, dört, altı ve yedi. Geri doğru gideceğiz. Bakın böyle tığımın başına aldım. Bir tane çekiyorum. Sonra ikinci telim çift çektim. Biri tığımın üzerindeki, bir tane de tığımın başındaki çift çektim. Tunus işi ören arkadaşlarım bunu örgüyü biliyorlardır zaten. Geriye doğru böyle arkadaşlar. iki iki geri doğru çekiyorum. Böyle ve bitirdim. Şimdi hemen gene çektiğimiz tellerden bakın bir tane aldım tığımın başından. Çekmiyorum bunu arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir tane tığımın üzerindeki yedi tane.
Burada tek çekiyorum. Sonra çift, çift. Sadece başta tek çekiyoruz arkadaşlar. Daha sonrakileri ikişer ikişer. Bakın böyle. Şu an iki sıramız oldu burada. Bir ve ikinci sıramız. Aynı şekilde gene geri dönüyoruz. Çekmeden tığımızın başına toplayarak gidiyorum arkadaşlar. Toplamda yedi tane. Bir tane çektim. Çift, çift, çift diye geriye doğru bütün ilmeklerimi örüyorum. Bakın böyle. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi geri doğru. Yani bu örgümüz hep ön yüzünden örülüyor arkadaşlar. Hiç arka yüz çevrilmiyor. Sürekli ön yüzden tığımızın başına toplayarak gidiyoruz. Geri gelirken de bütün ilmekleri çekiyoruz. Bir bir. dört, beş ve altı. Geri doğru gidiyorum. Önce bir tane, sonra iki, iki diyerek geri doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi sayalım kaç sıramız olmuş. bir, iki, üç, dört ve beş. beş sıra olduğu zaman bitiriyoruz arkadaşlar. Burada ipimizi keseceğiz. Yani böyle başlarda küçük parça olduğu için bir, iki, üçüncü sıramız var burada. Bu ilk üç sırada biraz fazla ip oluyor ama bunu daha sonra bebek battaniyesi yapacağımız için arkaya doğru gizleyebiliriz arkadaşlar. Zaten arka kısmına astar geçirdiğimiz zaman bu ipler hepsi astarın içinde kalacaktır. Hemen böyle arkaya doğru gizleyelim ipimizi. Böyle arkadaşlar. Ee, hemen ikinci ipime geçeceğim. İkinci ipimi kırmızı, yani böyle koyu bir rengim vardı. Bordoya yakın. Onu kullanacağım. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Yani bunun mavi, pembe, beyazı çok güzel oluyor. Yani sarı koyabilirsiniz içine. Farklı renkler, yani istediğiniz rengi de yapabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz burada başlama uç burada. Örgümüzün buradan değil de e, şuradan devam edeceğiz. Şuradan arkadaşlar. Böyle yan çevirdim örgümüzü. Buradan. Bir tane başlama kilidi yapalım. Sıkıştırdım ve bunu bıraktım.
Buradan içinden geçerek ilmeğimi çıkarıyorum ve kapattım. Buraya yedi tane öreceğiz arkadaşlar. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Geri doğru döndüm. Bir değil ikinciye. Böyle bakın. iki, üç, dört, beş ve altı. Toplamda da yedi tane. Ee, şimdi burada arkadaşlar buraya birleştirmek e, amaçlı birleştirmemiz gerekiyor. Başlamış olduğumuz yerden bir tane ilmek çekiyoruz. Burayı da geri doğru böyle çift alacağız arkadaşlar. Şimdi, e, burada tek tek almıştık ya, bundan sonrakileri çift alacağız buraya birleştirmek için. Geri doğru ilmeklerimi çıkartıyorum. Bakın böyle. Hemen toplayarak aynı şekilde yine iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burada birinci sıramızı yaptık. İkinci sıramızın başındaki ilmeğe tutturuyorum ve çektim. Çift çektim yine arkadaşlar. iki tane. Geri doğru ilmeklerimi çıkarttım. İki sıra oldu. Toplamda burayı beş sıra yapacağız. Devam ediyorum. Bunun gibi. Gene yanındaki bakın bir, iki, üçüncü sıramız. Üçüncü sıramızın başından bir tane ilmek çıkarttım ve çektim. Şöyle ikisini çift olarak kapatıyorum. Çift olarak geri doğru bütün ilmeklerimi çektim. Başta bir tane ilmeğim kalıyor. Gene toplama işlemimiz var. altı tane toplama işlemimiz var. Bir tane de tığımızdaki ilmeğimiz, toplam yedi tane. Gördüğünüz gibi dördüncü sıramdan bir tane ilmek çıkarttım, kapadım. Geri doğru çekiyorum böyle. Aslında yapımı çok kolay. Yani herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Böyle baktığımız zaman biraz zormuş gibi görünüyor ama yani gerçekten çok örmesi kolay ve zevkli. Beşinci sıramız bu. İlmek çektim ve aynı şekilde gene kapattım.
Sıra başına geldim. Şimdi arkadaşlar örgümüzün buradayız şu an. Buradan şuraya geçiş yapabilmemiz için buradan ilmek kaydırarak beyazımızın üstüne geçeceğiz. Yani şöyle. Aynı bu toplayarak gittiğimiz tellerden bir tane çektim ve ilmek kaydırdım. İkinci ilmek kaydırma işlemini birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani bilmeyenler için tekrar gösteriyorum burada. Burayı yedi tane ilmek kaydırma işlemimiz var. Böyle. Şimdi e, beyazımıza geçiş yapacağım. Beyazımızın telleri burada. Bakın böyle aynı şekilde. Yani burada kırmızıda nasıl yapmışsak aynısını. Yani altı tane toplama işlemimiz var burada. Bakın böyle altı tane topladım. iki, dört, altı, yedi tane. Tığımızın üzerindekiyle beraber yedi tane. Şimdi geri doğru çekiyorum. Bunun gibi. Bakın böyle. Tekrar toplama işlemi. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi arkadaşlar şurada bunu da belirtmek istiyorum. Şurada birleştirme yaptığımız için baştaki ilmeğimizi çift çekmiştik. Ama bu kenarda birleştirme yapmadığımız için bunu tek, daha sonra çift olarak. Bakın böyle. Toplama işlemimiz var. Aynı şekilde böyle bir tane, iki, iki, iki. Yani başta bir taneden sonra diğerleri hepsi çift. beş sıra yapacağız toplamda. üç oldu. Üçüncü sıram. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üçüncü sıram. Şimdi dördüncü sıraya geçtim. beş, altı ve yedi. Geri doğru çekiyorum ilmeklerimizi. Beşinci sırama geçtim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu son sıramız. Geri doğru ilmeklerimizi çekerek gidiyoruz.
Böyle oldu. Böyle üçgenmiş gibi sanki. Yani şu an burada kırmızı bordo yaptım. Burada da yeşil olarak yapmıştım. Şimdi e, Eflatun dördüncü sıramızdayız. Ben burada mavi kullanacağım. Aynı şekilde gene kesiyoruz. Arkaya doğru gizleyeceğiz arkadaşlar. Bakın böyle herhangi bir yerine içinden çektim ve kapadım. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi mavi ile devam edeceğim. Mavi ipimizi aldım. Beyaz, bordo, mavi, daha sonra beyaza geçiş yapacağım yine. Şimdi burada kırmızıda yaptığımız işlemin aynısı. Buradan örgümüzü çevirdim yana doğru. Bir tane başlama kilit yapalım. Buradan arkadaşlar çektim. Şimdi buraya yedi tane ilmek örüyoruz. Biliyorsunuz burada hiç geçmiyor. Yani altı yedi tane örüyoruz toplamda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Geri doğru ilmek çekiyoruz. Tığımızın başına alacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Biraz önce kırmızıda yapmıştık. Ee, bura birleştirme aşamamız. Aynı yerden bir ilmek daha çekiyorum. Şu an toplamda sekiz tane. Bir tanesi birleştirme ilmeğimiz. Çift çekiyorum arkadaşlar. iki, iki, iki diyerek geri doğru bütün ilmeklerimizi çektim. Aynı şekilde toplama işlemimiz var. Aynı ilmeklerimizin üzerinden çok net belli oluyor arkadaşlar zaten. E, tunus işi yapan arkadaşlarım daha kolay yapacaktır. Bakın buradan. Birinci sıramız bitti. İkinci sıramızın başındayız. Çift arkadaşlar. Geri doğru bütün ilmeklerimi çekiyorum. Bakın böyle. Bunun gibi. Şimdi kıvrılıyor aslında ama e, yapıp bitirdikten sonra bebek battaniyesi olsun, e, yani örtü olarak yapabilirsiniz, paspas olarak yapabilirsiniz. Yapıp bitirdikten sonra arkadaşlar e, ütünün kendisini değil de buharıyla çok küçük bir ütü yaparsanız daha düzgün duracaktır örgünüz. Böyle toplama işlemimizi yaptım.
Ee, üçüncü sıramızda olduğumuz için burada başındayız. İlmeğimi çıkarttım ve çektim. Bakın böyle. üç sıra. bir, iki, üçüncü sıramız. bir, iki ve üçüncü sıramız. Şu an dördüncü sırama geçiş yapıyorum. İlmeklerimi topluyorum. Bunun gibi. Dördüncü sıramızın başından bir tane ilmek çıkarttım. İki tane çift olarak. Daha sonra çift çift diye geri doğru gidiyoruz. Toplama işlemimiz var. Beşinci ve son sıradayım. Bunun gibi. Beşinci sıramızın başından bir tane ilmek çıkarttım ve kapadım. Aynı şekilde diğer ilmeklerimizi de kapatarak gidiyoruz. Şimdi beş sıra yaptık arkadaşlar. Burada ilmek kaydırmamız var. Biraz önce anlatmıştım. Bütün ilmekleri kırmızıya gelene kadar, kırmızı rengimize bütün ilmekleri tek tek ilmek kaydırmayla geçiyorum. Bakın böyle. Geldim. Devam ediyorum. Ee, kırmızı ipimizden ilmeklerimizi gene topluyoruz arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç, dört. Ee, burada ilmek kaydırma işlemimiz vardı. Ee, o bir arkada kalıyor. Bir önden ilmeklerden aynı yapmış olduğumuz kırmızının ilmeklerinden altı tane. Başlama telimizden sonra altı tane. Bakın iki, dört, altı. Bu da başlamamız. Şimdi e, birinci sıramızdan burada birleştirme işlemimiz var. Bir tel daha çekiyorum ve iki tane kapattım. Aynı şekilde iki, iki diye geri doğru bütün ilmeklerimi çektim arkadaşlar. Bakın böyle kırmızının üstüne geçiş yaptık. Şimdi ilmeklerimi gene topluyorum. Tığımın başına hepsini toplayacağım. Bunun gibi. İkinci sıramızın başından bir tane ilmek çıkartıyorum ve kapadım. Bunun gibi kapatıyorum böyle arkadaşlar.
E, burayı da aynı şekilde biraz önce göstermiş olduğumuz gibi şu an iki sıra beş sıra olana kadar örüp, örüp geleceğim arkadaşlar. Evet, beş sıra ördüm. Şimdi devam ediyorum. Burada ilmek kaydırma işlemimiz var. beş sıra olduktan sonra tekrar bordoya geçiş yapacağız. Bütün ilmeklerimizi ilmek kaydırma işlemiyle aşağıya doğru geçiş yapıyorum. Yani bunun gibi. Bakın kırmızıya geldik. Böyle. Aynı şekilde buradan kırmızının üzerinden aynı ilmekleri gene topluyoruz. altı tane, altı kez topladım buradan. Bir de baştaki yedi tane. iki, dört, altı ve yedi tane. Şimdi burada biliyorsunuz çift çekmiştik başta. Burada tek arkadaşlar. Bir tane, daha sonra çift olarak. Yani bu burada komple örgümüz bitene kadar sürekli tek oluyor arkadaşlar. Birleştirme işlemi yok orada. Bakın böyle devam edelim toplama işlemine. Böyle geri doğru tek, çift, çift diye hepsini çekiyorum arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Bunun gibi. E şimdi burada iki tane, iki sıram oldu benim. Burayı toplamda beş sıra olana kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı beş tane örüp geldim. Şimdi burada e, ipimizi keseceğiz. Aynı şekilde yine küçük bir parça bırakarak kesiyorum. Arkaya doğru gizleyeceğim. İçinden çekerek gizledim. Bakın böyle oldu. Şimdi tekrar e, beyaza geçiş yapacağım. Beyazla devam edeceğim. Biraz önce dediğim gibi yani şu an kenarları böyle katlanıyor ama e, küçük ütüden sonra düzeliyor arkadaşlar. Başlarda böyle katlanmalar olabiliyor. Başlama kilitimizi yaptım. Hemen maviden çektim. Bakın böyle yedi tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geri doğru dönerek altı tane toplama işlemim var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bura birleştirme sıramız olduğu için bir tane de birinci sıramızın başından çift çekiyorum. Çift, çift diyerek geri doğru Hepsini topladım arkadaşlar. Bu birinci sıram. Şimdi burayı toplamda beş sıra olana kadar örüp geleceğim arkadaşlar. beş sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ee, ilmek kaydırma işlemimiz var burada biliyorsunuz. Hemen böyle altı kez ilmek kaydırma yapıyorum. Bütün ilmeklerimi tek tek bunun gibi ilmek kaydırma işlemiyle geçiyoruz. Bunun gibi. Şimdi maviye geçiş yapacağım. Mavide toplamda altı tane ilmek toplayacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane arkadaşlar. Daha önce söylemiş olduğum gibi burası bir birleştirme sıramız. Bir tane de birinci sıramızın başından ilmek çekerek çift olarak kapatıyorum. Geri doğru hepsini çift olarak çekiyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Yapması gerçekten çok kolay ve zevkli. Ben çok seviyorum yani tunus işi örgü modellerini. Şimdi burayı beş sıra olana kadar tamamlayacağız. Ben e, videom çok uzaması, uzamaması amaçlı e, bu beş sırayı kamera arkasında örüp geleceğim. Bakın böyle arkadaşlar, ben beş sıra örüp geldim. Aynı şekilde, yani daha önce gösterdiğim gibi ilmek kaydırma işlemiyle diğer mavimizin üzerine geçeceğiz. Böyle buraya kadar geldik. Sıra başımızdayız şu an. Ee, daha önce gösterdiğim gibi arkadaşlar, bunda yani kaçırdığınız, bilemediğiniz yer olursa videoyu bir önceki birleştirme sıramıza veya buraya alabilirsiniz. Burası, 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 bütün sıralar aynı şekilde başlıyor, aynı şekilde bitiyor çünkü. Biraz kaçırdığınız yer olursa bir tık geri alabilirsiniz videoyu. Şimdi e, burayı ve burayı beş sıra buraya, beş sıra buraya beyaz ipimle e, dolana kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, e, beyaz sıramı da ördüm, bitti. E, şimdi kırmızıya geçiş yapacağız. Hemen kırmızı ipimizi alalım. E, her zaman yapmış olduğumuz gibi bir tane başlama kilitiyle devam edeceğiz. Bakın böyle.
Daha önce göstermiştim. Örgümüzün tam burasından en son sıradan ilmeğimi çıkarttım. yedi tane öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane. Geri doğru dönüyorum. altı tane toplama işlemim var. iki, üç, dört, beş ve altı. Burası kapatma sıramız olduğu için son sıramızdan bir tane ilmek çekiyorum ve ikisini birden çektim arkadaşlar. İlmeklerimi iki iki diyerek geri doğru çekiyorum. Bir toplama işlemim iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yani sıra başımızdakiyle beraber yedi tane arkadaşlar. Toplama altı tane oluyor. Bir de tığımızın üzerindeki yedi tane. İkinci sıramızın başından bir ilmek çıkarttım. Çift olarak geri doğru çektim. Aynı şekilde çift diyerek çift çift doğru geri doğru çekiyorum. Bakın böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi daha önce göstermiş olduğum gibi bütün sıramızı bitene kadar kırmızı ipimizle doldurup geleceğim. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi kırmızı ipimi de tamamlayıp geldim. Ee, bundan sonra yani mavi, beyaz, kırmızı diyerek istediğimiz büyüklüğe gelene kadar örebiliriz. Ee, videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone değilseniz hemen abone olun. Yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan haberdar olursunuz. Ee, beğen butonuna basarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden örecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum.